Arkadaşlar, yeni bir yaparken kanalına hoş geldiniz. Bugün çekicilik yapacağız. Evet. Ben ne yapacağım? Ee, çok arabaları almak istiyorum. Yani arabaları yapacağız. Adını e, olsun değil mi? Arkadaşlar söyleyeyim. Burada yıkayabilirsiniz arabamızı. Yeni güncelleme gelecekmiş. Ve arabamı istiyorum.
Size güveniyorum. Evet. Evet. Şimdi bu video bu video benim silah oyunu çektim. O yüzden ona da çok like gelsin. Gelme. Çekici var burada. Bu yerde çekici var. Kesin bir kere birisi bize kovalıyor. Araba sırası yok mu ya? Hadi ya. Kimse.
Senin gibi. Oyunun adı Car Parking arkadaşlar. Yükleyebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun. Böyle burada şey gidiyoruz. Arkadaş olmadan da yapabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Benim en sevdiğim oyun bu. Şöyle kaza olur. Uf, ne gitti. Aa, bu da geldi. Hayır. Kanka beni rahat bırak. Çek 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 çek. Çekici gel. Çok güzel oyun, çok güzel. Bu ilk videom. O yüzden abone istiyoruz. Bir dakika sonra yayını kapatacağız. Hmm. Hmm. Lütfen bana kapatıyorsun.
Oyundaki araçları da göstereyim. Oyunda bir sürü araç var. Bir sürü. Bakın bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Oyunu bilmeyenler arkadaşlarıma şey yapıyorum, sesleniyorum. Bu var. Bu var. Bu var arkadaşlar. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Yayın geçti ya. Bu var. Bu var. Bu var. Tam bu kadar yeterse hemen diğer oyunumuza geçelim. Nerede? Oyunumuz? Ha, burada. Hemen bunu da yirmi dakika sürecek arkadaşlar. O yüzden ama oyun çok güzel ya. Seviyorum ben bu oyunu. Siz de bunu yükleyebilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Oyun çok güzel. Oynayalım. Reklam gelmesi daha da iyi olacak. Evet. Olsun. Hı. Hemen başlasın. Hı. Hmm, şey başlayacağız. Öyle bunu tek çekeceğim. O kadar olsun. Bu oyunu bitireyim ben. Sonra yayını kapatacağım. Çok sürecek. Sizin vaktinizi de alabilir. O yüzden çekilsin kardeşim. Bıçakla da öldürebilirsiniz. Çok az. Sonra bir bakayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Seni bir bıçaklayayım kardeşim. Allah çok korktum. Aslında hiç olmadı ya.
Oyunu çok güzel oynuyorum. O yüzden of ya ben çok güzelim. Buradan gelebiliyorlar. Şöyle sana bir tane pompalı var. Şunlar onu alayım, sen alayım mı? Sen öldürem kardeşim. Sen öldürem kardeşim. Sen, sen ne yapıyorsun? Ben kimi çalıyorsun? Oh, önümüzde bir adam daha gidiyor. Sen bir buraya. Tamam arkadaş. Şöyle olmaz. İkiniz de canınızı vurdunuz ve öldünüz mü? Of, sana bir... Oh, sana. Bomba da var. Of ya, da. Böyle keskin nişancılar şey oluyor. Keskin nişancılar dürbünle vurabiliyorsunuz. Hı hı. Tam vurdum. Çok var canım. Yok yok. Ben öldüm kardeşim. Oy, arkamda var, arkamda ya. Ama oyunu biz kazanacağız. Ben player üç yüz yetmiş. Şurada birinci bölgede ben gözüküyorum. Sana kar ver. on bir leşim var. Kanka seni vurabilir miyim? Benim çok güzel gitmesi için çok çabalarımı yapıyorum. Oğlum ölsene ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sana al. Sen al. Kanka ben sana bir şöyle. Aha. Birinci sıradayım ben arkadaşlar. Of, yine oynayayım ya. Bu çok kısa sürdü. Play benim. Çok iyi bir maç oldu. Başlamak için buraya basabilirsiniz arkadaşlar. Bir savaşa basacaksınız. Hadi başlat. İki oyun da çok güzel. Hadi birinci savaşa geldik.
Seni gördüm tamam. Ben yukarı doğru gittim. Sen ne? Sen ne? Sen ne? Sen ne? Olma. P U B G isterseniz P U B G'de çekerim arkadaşlar. Zaten P U B G'yi tabletimde oynuyorum. Şu anda bu oyunları telefonda oynuyorum.
That was fun.
Sen de vurayım kardeşim. Ayıp olmasın. Kardeşim sen de gördüm, sen de gördüm. Gel gel gel. Seni vurayım. Gel gel sen de. Seni vurayım. Ee, ben bu oyunu şimdi şimdi çok pis oynuyorum. Ben bu oyunu YouTube'da çok iyi oynadım. Sana bıçaklarını seviyorum abi. Ben oyunun bıçaklarla bıçaklarını başka silahlar da oynayabiliriz değil mi? Ben bunu acayip seviyorum. Güzel. Bu A V M çok güzelmiş. Of ya, arkamda da geldi. Şimdi vurabilirim ya. Geliyorum geliyorum ben. Buradan dedim arkadaşlar. Bak ben biliyorum bu adam çıkıyor. Arkadaşlar bu ben hile kullanmıyorum. Öyle olsa da zaten gözüküyordu.
Great job.
Tamam sen zaten olmaz bunda. Gel şuradan.
Moving into position. Make it quick.
Sen de kafana. Neredesin ha? Ha öldürdü. Of ya, tam zıplayacaktım. Yine de bir şey yaptım.
Kill them.
Of. Sonuncu silaha geçtim arkadaşlar. Birinci sıradayım. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Boom!